Bakın değerli dostlarım, bir iki gündür bir tartışmadır gidiyor. Muharrem İnce'yi hapse atacaklarmış, siyasi yasak getireceklermiş.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Edirne ziyaretinde partisinin il binasının açılış törenini gerçekleştirdi. Açılış töreninde konuşan İnce, Marmaris'te inşa edilen ve kamuoyu tarafından Yazlık Saray olarak bilinen Cumhurbaşkanlığı Devlet Konuk Evi ilgi olarak "Saraylar büyüdükçe porsiyonlar küçülür, unutmayın bunu. Yıkık, dökük bir ülke. Hukuku, yargısı, eğitimi, tarımı çökmüş bir ülke. Yeniden ayağa kalkmamızın yolu muhafazakar kardeşlerimizin elinde. Bu seçimde buna haddini bildirmelisiniz" dedi.
Saraylar büyüdükçe porsiyonlar küçülür, unutmayın bunu. Saraylar büyüdü mü porsiyonlar küçülür. Şimdi muhafazakar kardeşlerime bir çift sözüm var. AK Parti'ye oy verenlere bir çift sözüm var. Bakın yine ver kardeşim, önemli değil. Ama Erdoğan bir haftadır İngiltere'de, Avrupa'da aşıları parayla yapıyorlar. 50 sterlin 100 avro veriyorlar. Biz bedava yapıyoruz dedi. Dedi bunu değil mi? Hepiniz duydunuz. Halbuki Avrupa'da da bedavaydı.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Buradan ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Diyor ki benim öyle bir kitlem var ki ben aya merdiven yapıyorum dersem onlar bana yine inanır. Buna inanıyor, buna. Yani bize göz göre göre yalan söyledi, yalan. Avrupa'da aşılar parayla, bizde bedava diyerek aslında muhafazakar vatandaşlarım size hakaret ediyor bu adam, size hakaret. Onlar diyor ben ne yaparsam yapayım benden ayrılmaz. Göz göre göre sarayları büyütüp porsiyonları küçültürken, aşı konusunda millete yalan söylerken, ekonomiyi uçurumun kenarına kadar getirmişken, yıkık dökük bir ülke, hukuku çökmüş, yargısı çökmüş, eğitimi çökmüş, tarımı çökmüş bir ülke. Yeniden ayağa kalkmamızın yolu muhafazakar kardeşlerimizin elinde. Haddini bildirmelisiniz buna bu seçimde, haddini. Millete yalan söylemenin ne demek olduğunu anlamalı bu.